Haftalık burç yorumlarımız Akrep'le devam ediyor. Evet, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Evet, biliyorsunuz kocaman bir ay bile bitmek üzere. Neredeyse Ocak ayının üçüncü haftasındayız sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi üç senesinin ocağını da devirmek üzereyim. Üzereyiz ama bu tabii ki bizi birazcık yoruyor. Evet, böyle iki bin yirmi ikinin umutlarıyla başladık ama hala gözümüz önümüz görmüyor. Hala ekonomik krizler kapımızda, hala dünya ile ilgili kaoslar yaşanmaya devam ediyor ve insan ilişkileri, toplumsal ilişkiler ve sosyal ilişkilerde yaşanan e, acılar, üzüntüler, trafik kazaları, aynı zamanda ailevi konular hepsi günümüzü işgal eden ve günümüzdeki konulardan biri. Tabii ki bunlar e, gezegenlerin bize yarattığı kaotik durumlardan da ortaya çıkıyor ve tabii ki akrep derinlikleri çok seven bir burç. Derin, derin, derindir. Her şeyin çok tepesindedir. Hiç kimsenin görmeyeceği algıları vardır. Onlarla ilerler. M R gibidir. Yani insanların gerçek e, enerjisini görür. O insanın karşısına çıkardığınız her insan akrep için bilinmezlik sınırının dışındadır. Çünkü hemen tanır. İnsanları çok çabuk keşfeder. Fakat siz bir akrebi keşfedemezsiniz. O kadar zordur ki bir akrebi keşfetmek. Duygularınız birazcık gizleyerek sizinle hareket ettiği için zorlanır. Ama dediğim gibi akrepler bu özellikle iki bin yirmi iki senesini zorlu geçirdiler. Ama yine de pes etmediler. iki bin yirmi üç senesinde de bir takım zorluklar yaşayacaklar ama nedense akrepler hayatın gizemini çözdükleri için de çok aldırdıkları yok. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman akreplerin özellikle parasal konularla ilgili konu olayları çok çok önemli. Baktığımız zaman çalışma hayatlarında Jüpiter var. Jüpiter onları altıncı ev sağlık evleriyle ilgili biraz kilo almaya, çok gezmeyin, dolaşmayın, yemek yerken dikkat edin. Katıldığınız davetlerde her şeyi çok abartmayın. Yağlı şeyler yemeyin, yağlı yemekler ya da biraz daha hafif yiyin, baharatlara dikkat edin. Kolesterolünüze dikkat edin. Yani yükselen akrepler için bir takım metabolik hastalıklar gündemde olabilir. Lütfen çok dikkatli olun. Fakat onun dışında sevgili akreplerin çalışma hayatları ile ilgili, enerjileriyle ilgili güzel. Çünkü küçük ilişkilerine artık sığmak istemiyorlar. İlişkileri birazcık kaynayan kazan gibi. Evet, üçüncü evde bir güneş var. İletişim evinde. Güçlü, kararlı adımlarla ilerliyorlar. Ama biraz temkinli hareket ediyorlardı. Artık bu temkinli hareket etme olayını biraz bırakmış durumdalar. Çünkü Merkür Retrosu çarşambadan itibaren onları muhteşem bir şekilde süsleyerek gidecek. Azıcık böyle uykudan uyan, uyanır gibi sersemleşebilirler ama Ayın yirmi birinden sonra çok çok iyi olacaklar. Fakat yine de haftaya enerjilerini saklamalarında fayda var. Cumartesi günü bir yeni ay Oğlak Burcu'nda para evinizde, iletişim evinizde, para evinizde birlikte etkiliyor. Çünkü özgürce para kazandığınız zaman iletişim evinizi daha çok yansıtabiliyorsunuz. Jüpiter'in etkisi var çünkü yedi para evinizde, çünkü çalışma evinizde, Koç burcundaki yaşadığınız güzel etkileşim para evinizi de muhteşem bir şekilde etkiliyor. Ama Merkür Retrosu da iletişim içinde olduğunuz insanları artık düzelerek yavaş yavaş önünüzün görmesine ve çözülmesine neden oluyor sevgili e, akreplerimiz. Onun dışında yeni ayla birlikte yeni umutlarla, yeni parasal konular, yeni çevresel koşulları yeniden şekillendireceksiniz. Ne mutlu size. Ve tabii ki evet, Venüs aile yuva evinizde. Evinizi değiştirebilirsiniz. Evinizle ilgili bir yenilik yapmak isteyebilirsiniz. Çevrenizle ilgili yeni bir konu gündeme gelebilir. Her şey şekil değiştirebilir. Enerjinizi yükseltebilirsiniz. Aile içindeki konuları daha ılımlı ve daha güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Arkadaş gruplarınıza dahil olabilirsiniz. Değişik fikirlerinizle çevrenizi etkileyebilirsiniz. Evrene, evrene verdiğiniz mesajlar size mutlu bir şekilde geriye dönecektir sevgili akrepler. Bu konuda akıllıca hareket edeceksiniz. Ailevi dostlarınız çok önemli. Pazartesi ve salı ay sizin burcunuzda, çok duygusalsınız. Çarşamba ve perşembe daha özgürce hareket etmek isteyeceksiniz. Paralarınıza dikkat edin. Harcamalarınızı denetim altında tutun. Cuma ve cumartesi günü Oğlak'ta özellikle yeni ay ile birlikte ailevi konular gündeme gelecek. Pazar günü birazcık böyle çevresel koşullar, aile içindeki konular çok önemli. Kardeşlerle ilgili konularınızı çözerseniz zaten pazar günü aile meclislerinde ve aile dostları ile bir araya geçirme fırsatınız doğacak diyoruz. Ve sevgili akrepler, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim.